He he komple.
Şu ileriye kadar yapılacak. Bir de şu eve kadar yapılacak. Yukarıda da yerimiz var inşallah yapılacak. Yeşilyurt Belediye'mize teşekkür ederim. Şahnahan'ın ilk kuruluşu olan yer. Bu sene İlhan Başkanımız da, Fen İşleri Müdürümüz de, Fen İşleri Daire Başkanımıza teşekkür ederim. Burada yolumuz bitmişti, yıkılmıştı. Yeni de yolumuzu yapıyoruz. Allah razı olsun, teşekkür ederim.